Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Soluk durağı çalışacağız. Yani konuşma hızımızı dengelemek için çizgiler çizmek, nokta virgülü takip etmek daha zorsa bunları takip etmek için böyle bir çalışma var. En çok da hızlı konuşma problemi çok fazla yaygın ya, bunun önüne geçmek için bir yönlendirici olarak düşünebilirsiniz. Akın Önen'in Türkçe Türkçe Konuşmak isimli kitabında üst üste üç tane örnek var. Çizgiler var. Bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi. Bir de az duruyoruz, iki de orta, üçte çok. Videonun sonunda bunu ekrana yansıtacağım. Oradan ekran görüntüsü alıp benimle birlikte takip ederseniz çok çok iyi bir çalışma olur. Her diksiyon öğrencisinin böyle bir çalışmaya ihtiyacı var. Sokakta tek başıma yürüyorum. Bu gece yalnız yıldızlar uyanık. Sokak sessiz, sokak karanlık. Uzaktan bir bekçi düdüğü sesi geliyor. Bekçinin gölgesini seçiyorum. Gecenin yalnızlığını soluyarak sessizce. Yüzüme bile bakmadan yanımdan geçip gidiyor. Kapıdan girince yalnız boş, bembeyaz, sessiz duvarlar. Yan duvarda kaplamaları kalkmış bir dolap. Dolabın raflarında yığın yığın dizili kitaplar. Her türden, her renkten sıra sıra tabaklarla dolu mutfak. Geniş, büyük koltuklar, masa ve dolapla döşeli salon. Üst katta bir ufak sundurma, iç içe iki oda, bu kadar. Göz alabildiğine dümdüz bir ova ortasında, kerpiçten teker kubbeli yüz elli kadar kubbe, kulübe. İşte yüz adım ötemizde durgun, sazlık, kamışlık bir su yatağı. Söğüdü andıran nazlı ve narin ağaçlar. Sağda solda çiçekler, önde büyük bir havuz. Arkamızda ulu ağaçlar. Gözlerinde ateşsiz bir bakış, sesinde üzgün bir ahenk var. Siz hiç yedi yaşında tinerci bir çocuğun yüzüne baktınız mı? Şehre karanlık çöktüğünde izbelerde gezinen, bir duldaya sığınmaya çalışan evsiz, yurtsuz, yuvasız çocuklara takıldı mı bakışlarınız? Siz çocuklarınıza bal alırken aynı saatlerde başka bir yerde bali satın alan çocuklara değdi mi gözleriniz? Gecenin kör bir saati bir parkta bir çocuk çorba parası çığlığıyla karşınıza çıktı mı hiç? Gece yarılarında nasıl açtıkları belli olmayan bankamatik kulübelerinde yere kıvrılmış çocuklar gördünüz mü hiç? Birebir çizgilere uyarak seslendirdim şu şekilde. Ekran görüntüsü aldıysanız benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Sizin için okumamı, seslendirmemi istediğiniz, anlatmamı istediğiniz her ne varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.